Kardeşler, Gazze meselesi. Ya hocam şu konu bizim psikolojimizi çok bozuyor. Sıkıntımızı çok arttırıyor. Şu konuya girme. Gazze olayına girme hocam. Soykırım yapıyorlar. Tamam, acımız var. Ama gördüğüm yerde haberleri değiştiriyorum. Oğlum kızım gördüğü anda bu Gazze'de aç kalan çocukları, bombayla öldürülen, kolu kopmuş çocukları ben hemen haberleri değiştiriyorum. Sana şunu söylüyorum. Vallahi sen bir hainsin. Kızım görmesin, psikolojisi bozulmasın. Oğlum görmesin, bu videoları izlemesin diyen Müslüman. Sen bu ümmete ihanet ettin. Bunu izleteceksin. Şu olayı soykırımla, bombalarla oradaki milyonlarca insanı öldüremeyecekleri için bütün yardımları engelliyorlar. Açlıkla öldürmek istiyorlar, açlıkla. Açlıkla ölüm gün be gün ölümdür. En zoru. Açlıkla öldürmek istiyor. Bakın şimdi bu çocukların haline. Derdim var diyorsun kardeş. Ne derdim var, hayırdır? Başım ağrıyor, işler çok iyi değil, bilmem ne. Boş, boş, boş meseleler. Aç ve susuzlar. Bunlardan daha büyük derdin olamaz. Mümkün değil. Ülkesini kaybetti, vatanını kaybetti. Evlerini kaybettiler. Evlerinin anahtarları hala ceplerinde. Şimdi karılarını, kızlarını, çocuklarını ve adamlarını kaybediyorlar. En az zarar gören insan otuz kilo verdi savaşın başından beri. Eriyerek ölüyorlar. Çocuklarının durumunu görüyorsunuz. Damla damla suyu toplamaya çalışıyor. Ve sen dertli olduğundan bahsediyorsun. Boş yapıyorsun. Vallahi nankörlük ediyorsun. Allah Teala sana bunun benzeri bir dert verirse sen o zaman derdi görürsün. Anneler, ablalar, babalar, merhametli babalar, anneler. Ben akşam haberlerde Gazze çıktım hemen değiştiriyorum diyenler. Hainsiniz. Bu ümmete ihanet ettiniz. Aksine hemen hanımını, çocuğunu, kızını çağıracaksın. İzle bunu. Bunu izlemek zorundasınız. Soykırımı göreceksiniz. Herkes görecek bunu. Bugün onların başına geldi. Yarın ülkemiz biraz güçsüz olsa, teknik imkanlarda kendimizi geliştirmezsek, yatırım yapmazsak, mühendis yetiştirmezsek, asker yetiştirmezsek aynısı bizim başımıza gelecek. Adamların haritası bizim güneydoğumuzdan geçiyor. Haritası oradan geçiyor. Orası bana vaat edildi diyor. Sallıyor. Bugün burası, yarın kuzeyi, öbür gün Hatay ve bizim güneyimiz. Öbür gün.
Çocuğum aman sabah işe gidecek, namaza kalkmasın diyen merhametli baba. Yazıklar olsun sana. Sabah namazına kalkmasın, patronların patronu olan Allah'a itaat etmesin ama otuz bin lira, kırk bin lira maaş alacağı yere aman aman işine geç kalma sakın. Hemen işine git. Sana yazıklar olsun. Hainsin. Allah'a ihanet ettin. Sana o evladı veren, sana o gözleri, aklı veren, o parayı isteten, hazları, nefsi veren Allah'a ihanet ettin. İslam'a ihanet ettin. Allah size hidayet versin. Amin. Amin.